Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyuruyorlar. Kim kardeşine haksızlık etmişse onunla helalleşsin. Kıymetli kardeşlerim, başkasının emeğini gasp anlamına gelecek her iş, tutum ve davranış kul hakkı sorumluluğunu gerektirir. Bu sorumluluk ise söz konusu hak sahibine iade edilmedikçe veya helallik alınmadıkça ortadan kalkmaz. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevla ve en leyse lil insane illa ma sa'a, insan için ancak çalıştığı vardır buyuruyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadislerinde hiçbir kimse elinin emeğiyle kazandığını yemekten daha hayırlı bir kazanç yememiştir buyuruyor. Allah'ın Peygamberi Davut aleyhisselam da kendi elinin emeğini yerdi kardeşlerimiz. Günümüzde de aynı ölçüde hak ve emek ihlalleri söz konusu olmaktadır. Bu tür haksız davranışlar sadece bireylerin hakkını gasp etmiş olmamakta, aynı zamanda o alanda emek harcayan insanların yeni ürünler üretme konusundaki şevkini kırmakta, bu da geniş anlamda kamu hakkı ihlaline dönüşmektedir kardeşlerimiz. Bu sebeple birer emek mahsulü olarak internet ortamına geçirilmiş olan her türlü program, yazılım, kitap, müzik ve benim bunun gibi ürünleri ilgililerin izni olmadan elde edip kullanmak caiz değildir kardeşlerimiz. Önce onların izinlerini alacaksınız ve ondan sonra onların o e, müsaadesiyle o ürünleri kullanacaksınız kardeşlerimiz. Bu konuya açıklık getirmek istedik. Allah hepinizden razı olsun. Gününüz hayırlı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.